Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ebu. Bugün sizinle birlikte 3 farklı oyunda LoL'de, Paladins'te, bir de CSGO'da FPS nasıl arttırılır onu göstereceğim. Hani internette yazdığınız FPS nasıl arttırma, CSGO FPS nasıl arttırma videoları vardı ya. Bunlar şey değil, mesela buradan yüzde temp yüzde deyip şey silmek değil. Sonra şuradan bilgisayardan özellikler deyip gelişmişten performansı bilmem ne bilmem ne değil. Bu videodaki şeyler, bu üç var ya, bu üç. Onların Steam'de ve LoL'un kendi paylaştığı şeyler var. Onlar var. Onları yapıyorsunuz falan. İşte onlar çok işine yarıyor şeyin. Hemen basalım. Steam'imizi açtık mesela. Buradan kütüphaneme girdim. Burada bir sürü oyun var. Buradan neyse ilk olarak Paladins'ten başlayalım. Mesela Paladins'ten başlatma seçeneklerine burasını böyle yapıyorsunuz. Burada FPS'inizi arttıracak. 10-15'e arttıracak. Bu Paladins şeyi. Bir de biliyorsunuz ki çözünürlük şeyde içinden ayarları en düşüğünü alırsınız. Çözünürlüğü de en düşüğünü alırsınız. Tamamdır, mis. Hiç kasmadan oynarsınız oyunu yani. Sonra CSGO. CSGO'da da aynı şey. Başlatma seçeneklerine vereceğim kodu gireceksiniz. Tamamdır. FPS'iniz hazır. FPS artan FPS hazır. Yani bu kadar bunlar. LoL'de de aynı şekilde ama bu LoL'de bu Steam'de olmadığı için başlatma seçenekleri diye bir şey yok. LoL'de olan da LoL'de ise vereceğim Game Booster diye bir şey var. Onu LoL'un kısa yolundan özellikler, dosya konumunu aç yapıp indireceğimiz şey game diye bir şey var. Game bilmem ne CFG. Buradan config'den buraya atacaksınız. Bunu yedekleyin. Yani bir sorun çıktı mesela. Mesela açılmadı falan. Bunu yedekleyin. Bozuldu. LoL'unuz açılmadı falan. Ha, mikrofon vurdum. Açılmadı falan. Bu işinize yarayacak. Bunu tekrar yerine atarsanız çalışmazsa bu şey olacak. Yani iyi olur. Sonra bu bozuk bana açılmadı diye yorumlarda atmayın. İşte bunlarda 3'ü var. Bir de ekstra şey. Ekstraya geldik. Ekstrada ise bunların kendi şeyleri değil. Bu bir program. Aslında 3 tane program, 4 tane program var. Ama bunların ben linkini koymam. Yani internet yazsanız her yerde çıkar zaten. O sıkıntı değil. Game Booster 3. Bakın Game Booster 3. Şurada. Sonra GeForce Experience mi? Experience mi öyle bir şey. Sonra Razer Cortex. Bu nerede onu bilmiyorum. Durun.
Razer Cortex nerede? Razer Cortex. Yanında bir de AMD'nin kendi şeyi var. Çünkü benim bilgisayarım Nvidia. Bir de AMD mi Nvidia mı diye öğrenmek istiyorsanız buradan bilgisayarınızda özelliklere tıklayın. Aygıt yönetimine tıklayın. Şunu şöyle yapalım, dur. Görüntü bağdaştırıcılarına tıklayın. Intel vardır. O Intel masaüstü şeyi işte. Bu da GeForce GT 520M, yani Nvidia varsa bu şeyin Nvidia Experience'yi indirirsiniz. Eğer Nvidia yoksa şey indirirsiniz. AMD'nin kendi şeyini. AMD'nin adını bilmiyorum. İnternete falan yazsanız çıkar. Ya da direkt Razer Cortex ya da Game Booster. Üçü de indirebilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Let's go!